Kızlar! Artı ile eksi severim seksi.
Kahve içerseniz fal ikramımız.
Sarı! Titrettin beni, titrettin!
Lan sokacağım şimdi sarışınla titrettin ne? Bas git lan!
Ulan ne yapıyorsun, önüne bak hayvan! İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Dur, cinnet geçireceğim.
Bu cesedi buradan alacaksınız. Ebedi ve ezeli düşmanım olan o kolsuz Şükrü'nün evinin bahçesine gömeceksiniz.
Kolsuz Şükrü'nün melikenesi. Var ya katliam olacak, katliam.
Hayır yani matah bir adam olsa kolunu kesmezlerdi. Korkmamıza gerek yok amına koyayım.
Öyle mi diyorsun?
Hazırlıklı olun. Bu gece çok kol kesilecek.
Kimseye acıma yok! Anladınız mı lan? Ağzını
Şerefsiz Gürkan'dır. Hepsinin sebebi, hepsinin sebebi.
Ulan ne duruyorsunuz? Çalışın!
Biz şimdi kulübe gidiyoruz ya, bizde beş kuruş para yok. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz orada?
Paranız yoksa kumbaranızı bozdurursunuz.
Altan, eniştem bana ev alacakmış.
İnsan para için götünü satar mı lan?
Şu cesedi de gömelim. Şu iş bitsin gitsin, gözünü seveyim ya.
Aynen öyle.
Öf. Öf. Bıktım ya.
Bir bardak su var mı ya? Sabahtan beri ceset taşıyoruz da.
Bu o kadar şerefsizdir ki ben sizin yerinizde olsam bu ikisini birden sikip öldürürüm. Ya da öldürüp sikerim. O sıralamak artık sizin fantazi dünyanızdır.
Ya Allah! Kızlar yanardağ gibiyim. Patlamak üzereyim.
Ay ne var be? Şş falan.
Allah bin türlü belanı versin senin, değil mi? Bak bakayım bana, öldün mü? Şş, öldün mü? Aa, hadi be, ölmemiş.
Sizi zencilere siktireyim mi lan? He? Ne dersiniz?
E, siktirmeyin derim efendim ben de.